Arkadaşlar bugün dana şırdanı yiyeceğiz. Daha doğrusu deneyeceğiz de. Arkadaşlar hangi ülkedesiniz? Biz Adana'dayız. Şırdancı Muzo'dan yiyeceğiz. Hatta baba göster restorantı.
Göstereyim mi?
Göster.
Aa, şuradan da geldi bak. Sağ olasın.
Şırdan da geldi arkadaşlar. Baba restorantı göstersene.
Aha bak burası. Şırdancı Muzo'dayız. Hı, ye bakayım.
Tamam. Çok sıcak. Like atın, abone olun. Dökül. Heh. Acımayak yok. Acılara yürüyor karanlık. Evet arkadaşlar. Peki ünlü, ünlünüz var mı aranızda YouTuber? Ünlü YouTuber. Bunu da yazın. Hadi arkadaşlar bay bay, like atıp abone olun.